Aslen Erzincan Refahyeliyim. Evet.
Refali ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında da Hattat Mustafa Halim Bey'in talebelerinden Hattat Ali Rüştü Orhan'la tanışmışsınız.
Evet efendim.
Şimdi yani bir on yedi sene sonra, on yedi yirmi yedi sene, yirmi yedi yaşında hatla tanışmışsınız.
Aynen öyle. yirmi yedi yaşında hatta tanıştım.
Nasıl oldu?
Şimdi sanat biliyorsunuz,
Alayım ben bu arada hatların hepsini arkadaşlar stüdyonun içine.
e, sanat icra etmek gönül işi biliyorsunuz.
Sanat biraz, evet.
E, ben e, hayata devlet memurluğuyla başladım ama e, esas yapacağım işi buluncaya kadar hiçbir işimde rahat edemedim, huzurlu olamadım. Geç de olsa hat sanatıyla tanıştım. Bu vesileyle e, hat sanatıyla tanışmakla e, adeta hayatım değişti, bunu e, içtenlikle ifade ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Geç sayılmaz. yirmi yedi yaş geç sayılmaz. Ben e, şu anda öyle talebelerim var. Emekli olmuşlar. Emekli olduktan sonra Hüsnü Hat'la tanışmışlar. E, onun için yani bu ruh bedendeyken hiçbir şeye geç kalmadık.
Peki e, değerli hocam, bir sürü de talebeleriniz var tabii, değil mi?
Hı hı. Gayet tabii.
Şimdi İstanbul Yerebatan Camii Çihar Yar Güzin yazıları. Doğru mu söyledim?
Doğru. Bu meşhur sekiz levha vardır. Allah, Muhammed, e, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Hasan, Hüseyin şeklinde.
Hay hay. Evet, halifeler, evet.
Buna Cihari Güzin Efendilerimizin e, e, grup olarak şey yapıyoruz.
Hı hı.
Onları yazdık. Evet.
Yerebatan Camii'nde ve Büyükçekmece Türk Baba Camii'nde kapı üstü yazılarını yine siz icra etmişsiniz.
Yerebatan Camii'nde. Evet, evet.
Ve İstanbul Karabaş-ı Veli Camii'nin bir kısım yazıları yine sizin e, maharetinizden geçmiş.
Bir kısım yazılar, evet.
İstanbul Esenyurt Yeşil Camii'nin kuşak yazıları keza yine ve Evrad-ı Şerifler.
Evet. Evet efendim.
Öyle mi? Kimler bunlar, bu hangileri?
E, muhtelif e, tarikat gruplarının evrad-ı şerifleri, bunları isim isim zikretmemiz pek uygun olmaz.
Hay hay, peki. Elif Bağ Cüzleri ve e, Sinop Türkeli Merkezi'nde caminin kuşak yazıları.
Elif Bağcı üzere. Evet, onun da kuşak yazısı.
Efendim, Hüsnü Hat sanatı bizim çoluğumuzun çocuğumuzun çok uzak olduğu, bilmediği, aynı Ebru sanatı gibi ama belki Ebru'dan birkaç gömlek daha üstün, çok gömlek daha üstün. Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'in de hat sanatıyla yazılmasının ayrı bir e, taçlandırılması var. Çok özel, çok güzel.
Gayet tabii, gayet tabii.
E, inanın e, hat sanatıyla birlikte musikiye bile düşkünlük daha fazlalaşıyor. Tasavvufa bile düşkünlük daha fazlalaşıyor ve hat bir yazım biçimi değil aslında bir hayat biçimi olmaya başlıyor. Sizin çocuklarınız maşallah çok şanslıdırlar bu anlamda.
Aynen, ben e, isterseniz Hüsnü Hat'ı şöyle tarif edeyim. Hüsnü Hat e, bir medeniyettir.
Hı hı.
Bir kültürdür. Kendinizi ifadedir. E, Hüsnü Hat daha orijinal ve daha gerçekçi bir, gerçekçi bir ifadeyle e, hendese-i ruhaniyedir. Yani ruhun matematiği.
Hı hı.
Zaten eski üstadlarımızın çok meşhur bir ifadesi var bu konuyla alakalı. Hüsnü hat her ne kadar da cismani aletlerle icra ediliyor olsa da aslında hendese-i ruhaniyedir demişlerdir. Hakikaten de öyledir. Hüsnü hatta e, geometrinin ruhu hakimdir, matematiğin ruhu hakimdir. Yani bir hat eseri mesela o Nürnberg Camisi'ni az önce zikrettiniz. Aşağı yukarı yüz yirmi metre e, o kuşak yazısı.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda e, Fransa'da iki caminin kuşak yazısını hazırlıyorum.
Öyle mi?
Biri Lyon'da, biri Paris'te.
Öyle mi? Ay ne güzel, ne güzel hocam, değerli hocam.
Efendim, evet. E, biri kırk beş metre, biri de yüz metre inşallah.
Hadi hayırlısı.
E, şu anda nakkaşımız çalışıyor efendim orada.
Hocam nasıl yapıyorsunuz? Şimdi bir küçük zeminlere yazmak e, daha teferruat ister ama büyük alanlara bunu icra etmek zannediyorum daha matematik. Bu anlamda daha hani e, bilmediğimiz için öğrenmek istiyoruz.
Şimdi şöyle yani e, önceden birebir yazılıyordu. Mesela altmış santimse yazının yüksekliği birebir masanızın üzerine yayıyordunuz e, eski kağıtlarını birebir yazıyordunuz.
Hı hı.
Ama şu anda biraz e, küçüğünü yazıp aynı oranda büyütme imkanı oluyor.
Bu yüzden matematik dedim. Şimdi
Ozalit sistemi.
teknolojiyi kullanıyoruz biz de, öyle mi?
E, teknolojiyi büyütmede kullanıyoruz. Yazının yazılımında, icrasında değil de.
Büyütmede. Duyduk mu? Önemliydi bu çünkü benim için.
Evet. E, ufağını yazıp mesela diyelim ki beşte birini küçültülmüş halini yazıp aynı oranda beş katı ozalitte büyüttürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde evet.
Yani bu şuna benziyor. Ee, bir fotoğrafçının çekmiş olduğu fotoğraf karesinin kendi elinden çıkmış olduğu fotoğrafın büyütülmüş hali.
Şimdi bir şu var, eskiden şu şekilde de büyütülüyordu. Mesela satrançlama usulü, kareleme usulü, resimde de bu vardır biliyorsunuz.
Evet, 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 evet. Küçük bölümlere ayırarak.
Mesela şu anda Ayasofya Camii'nde o Cihari Güzin levhaları vardır. Büyük büyük tablolar vardır biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet.
O yedi metredir o tablonun birisinin çapı.
Ama onlar bölünerek puzzle usulü, evet.
yedi metre. Şimdi onlar da aynı küçüğü yazılmıştır. Kareleme usulüyle büyütülerek oraya uygulanmıştır. Yani aynı sistem bugün de e, uygulanıyordu yakın zamana kadar ama şimdi büyütme işinde dediğim gibi teknolojiyi kullanmak zorunda kaldık. Daha pratik, daha hem çünkü şu anda zamanla yarışıyoruz.
Bunlar güzel zorunlu haller. Bunlar teknolojinin güzel vesileleri.
Şimdi o bir türlü biraz uzun zaman gerektiriyor ama şimdi e, yazıyorsunuz, veriyorsunuz ozalit efendim sistemine, e, yarım saat sonra size büyütülmüş halini veriyor yani.
Evet. Hı hı. Hay hay, bu da güzel. Bu da e, zamandan tasarruf oluyor. Zaten el emeği göz nuru. Siz onu ince ince. E, Battal abicim masamızı bir gösterelim. Az sonraki bölümde sevgili Selim Türkoğlu hocamızın hat işleyecek miyiz hocam burada, yapacak mıyız?
E, bir aslında hat sanatının uygulamasına çok müsait bir ortam değil ama ben yine de görsel olarak bir uygulama yapacağım.
Hay hay, çok seviniriz biz ama sizinle tanışmış olmak, sizi tanıtmış olmak bile bizim için kafidir reklamlar.
Evet.